Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizinle bir sorudayız. Bir kafede oturan 3 arkadaşlar gelen hesap aşağıdaki şekildeymiş. Yani aşağıdaki şekilde yazıyoruz şimdi. 5 çarpı 10 50, 5 adet çay, birinin fiyatı 10 TL olduğu için çarptık 50. Diğerinin fiyatı 20 oldu. Toplam fiyatı. Bir de kahvenin fiyatını bilmiyoruz. X diyeceğiz. 2x oldu. Demiş ki kişiler yine kahve istedi, ödeyecekleri hesap 2 katına çıkacakmış. Yani hesabı 2'ye çarpıp eşitleyeceğiz. Neyle eşitleyeceğiz? Hemen şu aşağıya yazayım ben eşitliği. Eşitleyeceğiz. Neyle eşitliyoruz? Kahve yerine çay yerine kahve istedi. Yani 5 adet çay yerine 7x adet kahve içmiş olacaklar toplamda. Bir de 20 suyumuz var. Eşitliyormuş. Şimdi bunu yazacağız. Bu da çarptık mı? 140 artı 4x eşit 7x artı 20. Şimdi x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa toplarız. O da 3x eşit 120, x eşit 40 yapıyor. X'i 40 bulduk. Bir de istenen şu toplam fiyat istemiş. Genel hesap kaç TL diye sormuş. 50 artı 20 artı 80 olacak 2 çarpı 40'tan. O da 150 yapar. Cevap 150.